Hello, babaanne gözlüğümden merhabalar. Şimdi
Aa, çocuğu varmış bir de adamın. Aha bitti.
ya aslında ben böyle bir vlog şimdi şu an başlatmak istedim ve şu an başlatıyorum.
Seyirci olarak başladık.
<laughs> Aynen.
10 dakika sonra sürücü olacağız.
Evet. Ya bunu ben böyle genel vlog yapmak istiyorum. Mesela Bursa'dan Ankara'ya gidişim falan gibi düşün.
Ha.
Bir editleyebilirsem editlemek istiyorum. Şöyle
Şey yapalım. Gidiş yolunu çekelim. Sanki buraya geliyormuş gibi.
bir Reels hemen bir patlar.
İşte en başta benim aklıma gelmedi.
Aynen.
Oradan buraya yol olsaydı.
Ya ben bunu böyle genel şey yapmak istiyorum. Hani bu paten için değil. Birkaç Bursa'dan anılarla.
Evet, sen bayağıdır atmıyorsun YouTube kanalına.
Aynen YouTube'um artık. Çünkü ve buradan takipçilerimi bilgilendirme. <laughs> Çünkü şöyle düzleyeyim. Çünkü benim kullandığım edit programı ücretli hale geldi ve ben o kamerayla çekerken sesi ayıklamam gerekiyordu. Ayıklayamadığım için, ücretli olduğu için de şöyle yapayım.
Arkadaki seslerim.
Evet, o kamera mesela bu daha net alıyordur şu an. O kamera çok cızırtılı oluyor ve ben hep ayıklıyordum sesleri. Onu yapamadığım için yeni bir uygulamada indirip düzeltemedim, o yüzden. Böyle bilgilendirmem.
Abi.
Aynen.
Şey, 4 aydır neden yoktu?
Evet, 4 aydır neden yoktu?
İlk video.
<laughs> Şimdi biraz kayanları çekeyim bakayım. Bu abla da bir gün benim videomu izlerse umarım kızmaz. Dostum.
Çok çirkin çıkıyorsun. Ve